İbni Abbas'tan radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kalbinde Kur'an'dan hiçbir şey bulunmayan kimse harabe bir ev gibidir.
Ne demek bu? Demek ki günümüz bazı hocalarının anladığı gibi bir ifade değil. Tam tersi. Bu hadisten hareketle bazıları ne anlıyorlar bundan? Zannediyorlar ki aklında, ezberinde illa Kur'an'dan bir şeyler olacak. Hiçbir şey yoksa, herhangi bir ayette yoksa işte o insan harabeye dönmüştür gibi bir şey anlaşılıyor. Oysa bak kalbinde diyor. Aklında demiyor bak. Bu ikisi birbirinden çok farklı şey. Kalbin çünkü kendine özgü bir idrak makamı vardır. Kalbindeki kasıt nedir? Kur'an'daki işte herhangi bir ayeti amel makamıdır. Anlayabildiniz mi? Yani Kur'an'daki herhangi bir ayeti canı gönülden amel etmeyen insan harabe ev gibidir. Hadisin aslında anlatmaya çalıştığı şey budur. Yoksa öbür türlü olmuş olsa günümüzde amel ehli olmayan nice hafızı kelam var. Nasipleri ne? Nasipleri sadece Kur'an'ın hamallığını yapmak. Aslında. Amel etmemiş. Anlayabildiniz mi? Onun için işte bu hadis-i şerifte dikkat edilmek istenen en önemli ince nüans burası. Demek istiyor ki o ezberinizde olanlar, o sureleri nasıl ezberinizde tutuyorsanız onları hayatınıza tatbik edin. Özünüze işlesin. En azından bir ayet bile olsa Kur'an'dan amel edin. Ki gerçek anlamda Kur'an ehli olabilirsiniz. Ki yarın ahirette de işte o Kur'an en son bak ikinci hadiste ne diyor? En son hangisini yaşadıysanız cennetteki karşılığı da onun makamı odur. Açıkça bunları beyan etmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için hiç de öyle sadece ezberleme, kurudan kuruya okumayla alakalı bir şey değil bu hadis. Allah Teala ilmine amil olanlardan eylesin. Yoksa kuru bilgi insanı helaka götürür. İlim çok yüce şerefli bir şeydir ama amelsiz bir ilim afettir. Alimin en büyük afeti ilimdir. Amelsiz ilimdir. Onun için işte bizler yıllardır dua diyoruz. Yeryüzünde bir sürü elhamdülillah Allah nasip etmiş, böyle bir izzet vermiş, böyle bir şeref vermiş Müslüman alemine yüz binlerce, milyonlarca bak hafızı kelam yetiştirdik. Bu zamanda çok, bir sürü. Ama bakıyorsun Resulullah'ın diğer hadislerinde dediği gibi gırtlaklarından aşağı inmiyor. Amel ehli değiller. Bu sefer fayda göremiyorlar. Onun için bizler dua ediyoruz. İnşallah dolu dolu hafızlar yetiştirmek nasip etsin Mevlam.
Bildikleriyle hafızalarında, dimalarında taşıdıkları ayetleri hayatlarına tatbik eden hafız-ı kiramlar Allah-u Teala bu ümmeti Muhammed'e ihsan etsin. Evet.
Adiyat suresi Mekke'de inmiştir, on bir ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Adiyat-ı Dabhan ve Adiyat suresi aslında her ne kadar Mekki ayetler Mekki suredir diye denilmiş olsa da ulemanın çoğunluğuna göre Mekki kabul edildiği için bazı ayetler bakın Mekki sınıfına bizler dahil etmişizdir. Yoksa bu Adiyat suresinin aşağı yukarı dört beş tane ayeti Medine'de inmiştir. Yani bir kısmı Mekke'de, bir kısmı ise Medine'de. Buradaki bir kısmındaki kasıt son cümleler değil, ilk baştaki girişler. Ve adiyat dabhan fel muriyati kadhan fel muğirat subha fe eserne bihi neg'an fe vesatne bihi cem'a ayetine kadar efendim bu ayetler olmadan sonraki ayetler Mekke'de inmiştir. Bu saymış olduğum beş ayet, altı ayette Medine'deyken inmiştir. Farklı farklı zamanlar, yani aradan belki on yıl sonra misal inmiştir. Onun için işte ulema ayetlerin çoğunluğu Mekke'de indiğinden dolayı bu sureyi ne yapmış? Mekkiler arasında zikretmiş. Böyle surelerin çünkü bir kısmını kafa karıştırmasın diye bizler ayrım yapıyoruz. Yoksa bir kısmı Mekke'de, bir kısmı Medine'de inmiş. Çoğu sureler. Ama ne yapıyoruz? İşte kafa karıştırmasın diye kimini Mekke'ye dahil ediyoruz, kimini medeni suredir diye beyan ediyoruz. Vel adiyat zabhan, biz neden ilk beş ayetini diyoruz ki Medine'de inmiştir diye? Çünkü Allah yolunda cihatla alakalı ayetlerdir bu ayetler. Vel adiyat dabhan fel muriyat kadhan fel muğirat subha ayet-i kerimelerinde Allah Azze ve Celle ne demektir? Mecaz yollu örneklendirme yaparak üstü kapalı Allah yolunda koşan atların, bakın atların ve o atların Allah yolunda koşarken o suvarilerin nalınlarından çıkan ateşler üzerine yemin etmiştir. Cihat bu kadar kutsal bir ibadettir. Bu ayet-i kerimelerin iniş sebebini de daha evvelden hatırlıyorsanız anlatmıştım sizlere. Seriye'den gelmişlerdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gazadan gelmişlerdi. Savaştan döndüklerinde herkes bitap düşmüş, yorgun. Değil mi? Bir sürü şehit vermişler sahabeler. Herkes böyle tedirgin. Gece bir yerde konaklıyorlar. Resulullah çıkıyor, diyor ki düşman hani gelebilme ihtimalinden dolayı, takip etmesinden dolayı, ola ki gece baskın yapma ihtimallerinden dolayı, düşmanı gözetleme anlamında. Sahabeye diyor ki kimler diyor bu diyor göreve taliptir. Herkes bak bitap düşmüş.
Yorgun. Kimse cesaret edemiyor. Kimse böyle bir riske de girmek istemiyor. Bir tek Hazreti Ali kerramallahu vecihe ayağa kalkıyor. Hazreti Ali ve yanında üç beş tane yiğit, tabiri caizse diğer sahabelerden kalkıyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, biz gideriz. Onların üzerine inen ayetlerdir bakın bunlar. İşte onların atlarını sürerken o atlara bir vurgu vardır burada, üstü kapalı. İşte atların, o mücahitlerin o seferde işte seriyede tekrar gidip düşmanı gözetleyip, düşmana baskın yapıp tekrar geri gelmelerindeki o yaşadıkları vakanın üzerine yemin ediyor Allah Teala. Onların o hareketlerinden hoşnut olduğundan dolayı bu ayetler ne yapmıştır? İnmiştir. Onun için işte burada vel adiyat dabhan fel muriyat kadhan cümlelerinde özellikle dabhanda koştukları zaman, Allah yolunda koştukları zaman nalınlarından kıvılcım çıkaran varlıklara andolsun denmiştir. Bunu günümüze uyarladığımız zaman Allah yolunda koşturulan, sürdürülen her türlü cihazın üzerine yemin etmek caizdir. İşte tankları sürüyorsun Allah yolunda misal. Böyle düşün. O zamanın çünkü savaş araçlarından bir tanesi değil mi? Atlardı, develerdi. Şimdi savaş araçlarının her birini biz ne yapabiliyoruz? Bu ayetteki bu ince ifadelerden dolayı dahil edebiliyoruz. Anladık mı? Önemli olan nedir? Onun ne için sürdüğündür. Allah yolunda. Fisabilillah. Evet. O gün bakın bir önceki surede ne vardı? Dün ne görmüştük? Zilzal'ı görmüştük. Ne anlatmıştım size? Süper mega depremler döneminden bahsediyor bu sureler demiştim. Zilzal deprem demekti. Ne anlatmıştık? Toprağın içindeki barındırdıklarının dışa vurması demekti. Bakın aynı ifadeler hemen peşinden gelen surenin son kısımlarında da geçiyor. Haber verecek diyor. O gün toprağın altındakiler, üstündekiler. Yani o gün çünkü artık mahşer kurulmuş. Daha evvelden ölenler, toprak altında olanlar, ikinci, üçüncü sur dediğimiz sur üfürülmüş. Bütün insanlık ve cinler ne yapılmış? Tekrar diriltilmiş. Yani baas günü. İşte o gün gerek o toprak, toprak kendisi, toprağın üzerinde yaşayan toprak cinsi varlıklar ki insanlar. İşte ve insanların amel defterleri, insanların sinelerinde saklı olanlar, işte sadırlarında, sinelerinde, özlerinde olanları diyor haber verecekler. Bak, haber verecekler. Konuşacaksınız demiyor bak.
İstemsiz, istemsiz. Yani ben o günahı işledim tabiri caizse. O günahı saklamaya çalışıyorum. Söylememek için direniyorum ama bütün azam dile gelmiş bak. Dile getiriyor. Yalan söyleyemiyor. Buradaki cümle aslında bunu anlatmaya çalışıyor. İstemsiz. Yani senin ihtiyarın söz konusu değil. Sen istediğin kadar günahını saklamaya çalış. Özü dile gelecek. Özün dile gelecek. Anlayabiliyor musun? Hani diyor ya ayetin bir tanesinde. O gün diyor ağızlarını mühürleriz, elleri diyor şahitlik eder. Elleri konuşur. İşte aynı o, o gün işte. Bugün o gün. İşte sinelerde, özler de aynı onun gibi dile gelecek. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'in her bir harfinin, nurunun, ayetlerinin bereketiyle inşallah kalplerimizi ihya etsin.
Amin.
İçimizi diriltsin bizim. Bizim buna ihtiyacımız var. Kur'an okumaya ihtiyacımız yok bak. Bunu iyi anlayın. Bizim Kur'an okumaya ihtiyacımız yok. Bizim Kur'an'ın nuruyla kalbimizin ihya edilmesine ihtiyacımız var. Bu çok önemli bir incelik. O kalp o ayeti kerimelerdeki nurlarla ihya edilmediği sürece, diriltilmediği sürece sen ömrünün sonuna kadar sadece Kur'an'ı terennüm etmiş olursun. Başka hiçbir faydasını da görmezsin. İşin özü budur. Onun için ne yapacağız? Dua edeceğiz. Ya Rabbi gönül bağımızı artır diyeceğiz Kur'an'la. Her gün en azından bir ayetini dahi olsa yaşamayı bizlere ihsan et. Kur'an'la yaşat. Ve Kur'an'la öldür. Kur'an'la dirilt. Bakın hatim dualarında bile öyle diyorsunuz değil mi aslında? Hatim dualarının her birinde siz aslında öyle diyorsunuz. Kur'an'ın kerametleriyle bizi şereflendir. Kur'an'ın ziynetiyle bizi zinetlendir. Ama dilde. Dediğini de bilmiyorum. Niye? Çünkü Arapça metinden okuyorsun çünkü çoğu zaman. Kur'an kabirde bize yoldaş olsun diyorsun aslında. Kur'an kurudan kuruya sana yoldaşlık yapar mı ya? Bak ayetler beyan etmiş, yaşayacaksın diyor. Yaşamadığın şey sana elbette ki fayda vermeyecektir. İşte diğer ayetlerin, Tevrat ehli, Musevilerin hususiyetlerini anlatan, onların alimlerinin özelliklerini anlatan ayetin bir tanesinde dediği gibi ne diyor? Diyor ki onlar diyor Tevrat yüklü diyor merkepler gibidirler. Sadece o kitapları taşıdılar. Anlatabildim mi? İşte aynı tehlike bu ümmeti Muhammed için de geçerli. Şu an maalesef bu benim şahsi fikrimdir. Bütün problem bakın yeryüzündeki bütün Müslümanların çektikleri sıkıntıların en büyük sebebi Kur'an'la haşır neşir olmayışımızın ceremesini çekiyoruz. Herkes Kur'an'a inanıyor ama hiç kimse Kur'an'a göre yaşamıyor.
Ve bunun ceremesini çekiyorlar. Allah-u Teala da durmadan şefkat tokatlarını indiriyor Müslüman aleme. Bak her biri bir yerde zulüm altında. Kimi kıtlıklarla mücadele ediyor, kimi zulümlerle, kimi efendim savaşlarla, kimi ölümlerle, kimi kıyımlarla, yazık günah ya. Ve hala ibret alamıyorlar. Bunun en büyük sebebi işte Kur'an'dan gönülsel anlamda saptığımızdan kaynaklanıyor. Onun için diyoruz ki ya Rabbi, Kur'an'la sen kalbimizi tekrar dirilt, ihya et, canlandır. Onu böyle hayatımızın merkezine koymayı ihsan et. Ülkemizde son yüz yıldır Amener Resulü'yü okumak yatsı namazlarından sonra aşırı, aşırı olarak bir adet haline dönmüştür. Kısa olduğundan dolayı o tercih edilmiştir son yüz yıldır. Oysa orijinalde bizler baktığımız zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleri o dönemde mübarekler yatsı namazlarından sonra genelde Tebareke surelerini ne yapmışlardır? Okumuşlardır. Sebebi işte Mülk suresinin bir adı da neydi? Münciye idi. Münciye suresi. Yani kabir azabından koruyucu özelliğe sahip olan suredir. Onun için gerek cenazeleri definde, cenazelerde, merhumlar için de aslında sahabe-i güzin hazaratı kabirlerinin başında veya merhumu için yapacakları dualarda Yasin-i Şerif yerine Tebareke suresini tercih etmişlerdir. Tebareke'yi okumuşlardır. Çünkü bu yönüyle ön plana çıkan bir suredir bu. Ondan dolayı bu sure bu manada koruyucu özelliğe sahiptir. Nitekim bak açıkça da hadis-i şerifte zaten söylüyor. otuz ayetten ibaret. Halk arasında bizim içimizde Yasin-i Şerif ölülere okunur diye meşhur olmuştur. Oysa hadis yanlış anlaşılmıştır. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın kalbi Yasin-i Şerif'tir diye beyan etmiş olduğu bir hadisi var. Bir de ölecek olanlarınıza Yasin okuyun diye bir sözü var hadis-i şerif. Bu söz yanlış anlaşılmış, ölülerinize Yasin okuyun diye anlaşılmış zamanla. Oysa ölecek olanlarınıza Yasin okuyun denir. Anlatabildim mi? Öldükten sonra ise Mülk suresi okuyun. Anladık mı? Çünkü kabir ve kabir ahiret hayatının çünkü yolculuğu başlıyor o ölen şahıs için. O yolda işte yoldaş olsun diye Mülk suresi özellikle ne yapılmıştır? Sahabe-i Güzin Hazretleri tarafından tercih edilmiştir. Çünkü işte Resulullah'ın hadisleri bunu anlatan ifadeler içeriyor.
Yasin-i Şerif, ölecek olanlarınıza Yasin-i Şerif okuyunuz. Bunu zaten Yasin suresinin hatırlarsanız geçmişte tefsirlerini yapmış olduğum dönemlerde anlatmıştım. Bu yanlış anlaşılmadan dolayı bugün günümüzde ne olmuş? Efendim ölülere Yasin okumak bir adet haline gelmiş. Ölülere değil, ölecek olanlara. Anlatabildim mi? Arada çok fark var. Neden? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinin bir tanesinde diyor ki, ölecek olanlarınıza Yasin-i Şerif okuyunuz. Çünkü Yasin ölecek şahsın girmiş olduğu o sekaratın yükünü hafifletir. Fazla sıkıntı yaşamaz. Sebebi bu. Yani selametle ölmesine vesile olacak bir sure çünkü dinlendiği zaman. Onun için işte Yasin ölülere değil dirilere okunur. Aslı itibariyle bir açıdan da baktığımız zaman Kur'an ölüler için inmemiş. Diriler için inmiş. Olayın bir de bu boyutu var. Şimdi Kur'an-ı Azimüşşan'a iman etmeyen, Kur'an-ı Azimüşşan'ı hayatına tatbik etmeyen, Kur'an-ı Azimüşşan'ı günlük yaşamayan insanlara siz milyonlarca hatim de okusanız hiçbir şekilde de onlara ulaşmaz. Bunu da unutmayın. Burası çok önemli dünyanız bakın. Ondan dolayı işte merhum Akif, İstiklal şairimiz, Allah gani gani rahmet eylesin. Onun için ne diyor? Diyor ki, hele diyor Kur'an inmemiştir ne kabirlerde okunmak için ne de diyor fal bakmak için. Yazık ki ümmeti Muhammed bu iki batıl eylem için Kur'an'ı kullanıyor, alet edinmiş. Öyle mi? Geçmişte bilirsiniz kabirlerde bir furyaydı bu. Para kazanıyordular adamlar. Efendim işte bu batılların sebebi bu bidatlardan kaynaklanıyor. Hep bu yanlış anlaşılmalar yanlış bir şekilde yerleşiyor halkın arasında. Onun için işte Kur'an hayatta iken kişi Kur'an'la irtibatı yoksa öldükten sonrasında ona siz milyonlarca Kur'an da okusanız hiçbir şey ifade etmez. Allah kesinlikle o okuduğunuz Kur'anları kabul edip de o şahıslara iletmez. Bunu asla unutmayın. Bunlar birbirinden çok farklı şeyler. Onun için önemli olan nedir? Kur'an'la yaşamayı Allah-u Teala bizlere nasip etsin. Hmm. Kur'an'la yaşayalım, Kur'an'la ölelim. Ve Kur'an bizim ahiretin her safhasında ne olsun? Yoldaşımız olsun inşallah.